Anadoluhisarı'na dört yüz metre mesafede dört katlı bir apartmanın dört artı birden oluşan çatı dubleks dairesindeyiz. Apartman dairesi olmasına rağmen kendine özel müstakil girişi olan bir daire. Bu daire bu özelliği sayesinde bölgede bulunan diğer apartman dairelerinden farklılaşıyor diyebiliriz. Bu dört odanın iki tanesinde ebeveyn banyosu bulunuyor. Toplamda üç banyo bulunuyor evde. dört odada üç banyo ve karşılama holü giriş katında. Üst kata çıktığımızda güzel manzaralı bir salon, bir çatı terası ve bir açık mutfak görebiliyoruz. Arabayla gelmek istediğimizde Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü geçince ilk çıkıştan, ilk sağdan ayrıldığımızda beş dakika içinde kolayca buraya ulaşabiliriz. Anadoluhisarı iskelesine kolayca ulaşabiliyoruz dört dakika gibi bir mesafede. İskeleye ulaştığımızda da Bebek, İstinye ve Emirgan'a e, vapurla geçebiliriz.